One Piece bin yüz otuz birinci chapter'ın incelemesini yapmak için karşınızdayım. İyi seyirler. Şimdi evet, e, zaten spoiler'da da görmüştük. Luffy Loki ile denk geliyor. Loki şu an kendisine de güneş tanrısı diyor. O kadar yani Elbaf'ın en güçlü savaşçısı diyebiliriz. Burada direktmen entrodüksiyon olarak hani One Piece'ten zaten Loki ile denk gelince Adon'un odunu nereden geldiğini öğrendik. Adon dedim pardon. A- adam e, odunu en güzel, en sağlam gemilerin o yapıldığı o özel ahşap en azından şu an Loki'nin bağlandığı ağaçtan geliyor. En azından bu ufak anekdotu öğrenmemiz de güzel oldu. Hani bence mesela birçok bu gemi detayını gördük. En azından lokasyon olarak neresi olduğunu hani iyi, bence lore hakkında iyi oldu. Bir de çok böyle göz, göz önünde olmadı. Şimdi evet Loki, Loki e, öncelikle Bounty ile denk gelelim. Çünkü Loki e, aslında pirat, yani pirat diyorum pardon, korsan olmamasına rağmen iki milyar altı yüz milyon bir berisi var. Ya bir yandan mantıklı çünkü e, şöyle de olabilir. Her korsan tabii ki de dünya hükümetinin e, karşıtı olarak görülebilir ama korsan olmayan da illaki dünya hükümeti taraftarı da değil. Çünkü mesela düşünüyorum yani Loki bu kadar güçlü bir savaşçı olacak. E zaten Elbaflara hani hal ve vaziyet ortada yani. Zaten güçlü savaşçıları var. Sen onların içerisinde en güçlüsün. Ya gelip de bana bir iki amira göstereceksin, onları dinleyeceğim ya bırakın falan bu tarz şeyleri. Ondan dolayı yani dünya hükümeti karşıtı olduğundan dolayı da Bounty'si var. Tabii bu durum da şunu da açıklıyor. Yani mesela şey dünya hükümetinin karşı gördüğü devler, birkaç dev, bir de tabii ki de şeyler var. Devrimciler var. Yani sadece korsandan oluşmuyor. Burada merak ettiren husus şu. Tabii ki iki nokta yani iki milyar altı yüz milyon elbette yani gücüne karşılık da geliyor ama daha çok neler yaptı? Yani Loki, Loki'nin e, bir, bir şey yapmıştır ki dünya hükümetine karşı öyle bir e, prim alsın. Şimdi bu chapter'ın biraz mizanseni bana karışık geldi. Yani Oda'nın e, zaten kesimleri biraz daha karışıktır. Çünkü çok böyle kondanse, yani bir chapter'da birçok şey doldurmaya çalışıyor. Üstelik bu Elbaf'ta e, üstelik yani bilhassa gelen sorun da bu özellikle proporsiyon, yani devler var. Aynı zamanda aynı karede Luffy de var, insanlar da var, hayvanlar da var. E böyle de olunca zaten Oda'nın bu zaten mevcut olan kesimine aslında çok yardımcı olmuyor. Daha da karışık oluyor. Ben çok anlamadım yani Luffy, ya bu arada Loki niye öncesinde anlatılmadı, duymadık. O da bir enteresan geldi bana da. Burada hani mizanseni, geçiş resimleri, Görebilme açısından bir de burada şey var aslında, Luffy Loki ile konuşuyor ama Loki'nin sorusuna cevap vermiyor. Dolayısıyla biraz bir değişik bir diyaloglaşma oluyor. Bazen kim ne konuştuğunu çok anlayamadım. Yani iki üç kere bir okudum tekrar. Ama ona ya karışıktı ya. Çok böyle hani zevk alarak okumadım bu chapter'de. Ya bilmiyorum, belki benimdir yani. Ben mi alışık değilim halen? Yani o da karışık yani garip. Luffy kafasına göre zaten niye Loki'ye gitmiş? Abi boş ver, cevabını, cevabını bulma yani. Bu da bu Luffy yani geziyor avar avar. Ona denk geldi. E tabi ufaktan bir entrodüksiyon, ne var ne yok, işte altı yıldır zaten asılı olduğunu, yani bağlı olduğunu biliyoruz. E, e, ağacın etrafında. E, bir de şey de var. E, marinlerin kullanmış olduğu zincir, dolayısıyla gücünü de yapamıyor. Etraftaki ya, ya bir yana hayvanları görüyorsun, hayvanlardan daha küçük onların mesela hizmet hizmetçileri var. Hizmetçilerine bahsederken ben neden bahsediyor bu Loki diye sonradan hizmetçileri gördükten sonra önceki resimde baktım, küçük küçük siyahta hani küçük bir e, çok küçük bir şekilde görüyorsun onları ama yani çok dikkatimi çekmedi başlangıçta. Ona kafam karışıktı bunu okurken. Tabii Loki şansını deniyor yani, diyor bak işte e, sen beni kurtarsan ben ki Elbaf'ın en güçlüsü, sen korsansın madem, sevmediğim başka korsan takımlar olur, onları hepsini yok ederim. Konuşurken şey yaparken vesaire oradaki o küçük hani onları e, işte onların kölesi olan biraz hani e, şey Loki'nin kölesi olan insanlar diyor ki aa bir tane korsan var. Ya bir önceki korsana benzemesin. Çünkü e, anlat yani anlatıldığı kadarıyla aslında Shanks da geldi. El, Elbaf'ta bu arada yok, ondan kesin eminiz. Gelince de Elbaf'ta orada bir işi vardı. Ve gitti Loki ile görüştü. Loki ile görüşünce muhtemelen iyi geçmedi her şey. Ve diğer yani Loki'nin etrafında gezinen, bu avar avar gezinen o insanlar, hani siyah insanlar, onlar da hani şey oldu. Onlar da o Kral Haki'den dolayı bayıldı. E, ve onlar ona referans yaptı. Luffy'nin yanındayken bu olaya referans yaptılar ve dediler ki acaba hani yine mi bayılacağız falan. Aa Shanks'ı mı gördün diyor Luffy. Ve Loki hani Shanks, aa tanıyor musun bu e, ne bileyim bir şeref yoksunu mu diyor. Yani böyle biraz haysiyetsiz mi diyor. O tarz bir şey de diyor. Çok ağır da bir şey dememesine rağmen birden Gear dört ile Luffy ona vurmaya çalışıyor. Şimdi burada ben takıldım. Yani Monkey D. Luffy, ya abi dur bir saniye, Shanks senin baban mı? Yani Luffy'nin bir kere böyle bir tepki gördük Shanks'a, e, Shanks için. O da Chapter birdeydi. Bir de Luffy karakteri ne bileyim yani e, mesela Ace'i çok sever. Ace'i geri döndü de Dragon da çok fifi. Şu an mesela Garp da gitti. Çok da ona gideceğini düşünmüyorum. Ya bilmiyorum ne düşünüyorsunuz da hani Luffy'nin bu tepkisi garip geldi. Bir de Gear dörde direktmen gidiyor. Yani adam bayıltmaya falan değil, bayağı öldürmeye vuruyor. Ya abi dur, bir haysiyetsiz gibi bir, bir kelime, bir sıfat kullandı. Yani niye o kadar ateşlendin? Luffy'sin lan hani <laughs> ne oluyor, bu baban değil, bir şey değil. Sanki bu bütün olaylar ileride Shanks'a Shanks'a karşılaştığında Luffy büyük bir hani o güvendiği o dağlara kar yağacak gibi bir intiba yaratıyor. Zira hani Laugh Tale'e gitmeden önceki destinasyon aslında Elbaf. Ama Mugiwara'lar neden Elbaf'ta? Niçin oradalar? Ve kalmaları gerektirecek bir unsur şu an göremiyorum. Dolayısıyla şimdi Elbaf'ta zaten unsur sanki Loki gibi gözüküyor. Çünkü e, bu Luffy, Luffy gerizekalı olduğu için e, belki de ellem edecek, gullem edecek, Loki onu kendisini çözüttürecek. E, ve düşman o olabilir. Bir de iki tane Nika olduğu için şimdi iki tane güneş tanrısı. Belki de o diğer hayvanlar ve diğer o Loki'nin ahbapları belki de o hissetmişlerdir gerçek Nika kim olduğunu. Şimdi o gücünden dolayı Loki kendisine güneş tanrısı adlandırdı ama doğal olan, natürel olan gerçek lejitim güneş tanrısı Luffy ve Nika'dır yani. Onun, o sebepten ötürü yani e, Shanks'a bu denk gelecek. En son adasında mı? Yani en son adasında o e, emin dağlarda kar yağdıktan sonra düşmanlar gelmeden önce mi Shanks'a denk gelecek? Yani bütün bu hiperaktif olaylar Shanks için sanki in, ileride inanılmaz bir güvensizlik, inanılmaz bir aslında bir e, ne, ne, ne diyebilirim, inanılmaz bir güven kırılmasına da aslında daha da kuvvetlendirmek için de sanki canlandırıyor ama dediğim gibi yani ben hiç anlam veremedim. Niye Luffy bunu yapıyor? Luffy'ye de yakışmıyor yani. Luffy bildiğimiz yani en sıkıntılı ortamlarda bile hani burnunu sokar, pardon parmağını sokar burnuna, okeydir abi basacağız gideceğiz yani, onun götünü dağıtacağım der mesela. Onu anlamadım yani. <clears throat> Bir de zincirli bir adamı Gear dörtte vurmak. Akabinde Hajrudin'i görüyoruz. Hajrudin yeni bir işte yeni jenerasyon Brogy ve Drogi'den sonra e, takımını gösteriyor. beş adamdan oluşuyor. Onlar zaten Luffy, Yonko olan Luffy'nin yedinci yedinci amiral gemisi mi bilmiyorum, öyle tarz bir şey denildi. Onu görüyoruz. Öyle bir entrodüksiyon var. Naratör diyor bir neydi? E, Hajrudin nereden geldi, işte Doflamingo onu kullandı, olmasaydı Luffy olmasaydı Mortingen olmuştu falan. Ani geliyor. Çok böyle ani bir tanıtma var. Karışık geliyor. Bu, bu çok hype'lenmedim bu chapter'da. Yani tam bilgiler veriliyor aslında, yavaş yavaş dolduruluyor. Onun farkındayım. Onu görebiliyorum. Lakin doldurma şekilleri, amaç uğruna o entrodüksiyon biraz bana karışık geldi. Tabii E, Ejrudin de Luffy'ye de çok yakın birinci dünyada. O birinci dünyada da Warland ağacın etrafında oluşturulmuş bir şey. Zaten şimdi şimdiden zaten teorileri görebiliyorum. Bir de şey diyormuşum. Hani <laughs> o teoriyi ben yapıyorum falan bir başka videoda. Ama Warland işte sekiz yüz yıl önce de e, tek başına bir dünya oluşturduğu için yani bu sekiz yüz yıl önce de bu topraklar aslında şahit oldu. Şimdi de şahit oluyorlar. Bir de devlerin olması falan. Yani böyle teoriler çok rahat görebiliyorum. Yani evet, lore hakkında bilgimiz var ama daha şu an e, Mugiwara'ları oraya e, gerek, yani orada kalmaları için ya da düşmanları kimdir, nedir, ne olay gerektirecek o çok merak edilesi bir durum. Ee, Shanks orada olmadığını biliyoruz. E zaten e, Elbaf'tan bir, yani Laugh Tale'den önce Elbaf var. E, bayağı sonlarına yaklaşıyoruz ki bu kadar düşman varken, bu kadar peripesi varken, bu kadar olayları varken ve neticelendirilmeden o öyle bir hızlı gidil, gidileceğini düşünmüyorum. Bekliyoruz bakalım, Loki ile alakalı muhtemelen bir durum olur. Ama bunu nasıl böyle Mugiwara'ları kalması gerektirecek ve Elbaf'ın kaderini belki de değiştirecek bir olay olur bilmiyoruz, bilmiyoruz ama tabii bu odadır. Yavaş yavaş entrigleri, yargıları, e, takımları hafiften zaten bir entrodüksiyon olarak böyle hani ne, ne derler bu e, satranç masasına yerleştiriyor hafiften. Buradan akabinde zaten milletin var ya hani azdığı, konuştuğu, ilgisi e, çekilen asıl olay da anlamış değil mi Robin'in saçlarını kısalt, kısaltması. Ee, yani Brook'a kısalttırıyor ki Saul'la Saul'u geri görecek ve Saul tanısın onu diye. Yani Saul'la geri görüşmesi Robin'in hem çok enteresan da olabilir hem de kifayetsiz de olabilir. Yani ne anlatabilir? Ee, bir de Robin'in çok uzun zamandır aslında gölgelerdeydi biraz. Hani onun o yani o karakter üzerinde de bir ön plan olmasını iste, istiyorum. Bir spotlight'da olsun. Aynı e, Usopp'ta da böyle bir beklentimiz var. Zaten Usopp'tan yıllarca hani hocalarım, işte istediğim, görmek istediğim ada, devler benim için referans bilmem ne falan. Ee, tabii bakacağız da ama çok da bir şey beklemiyorum. Hype'lanmadım. Zaten Egghead'de hani yani Franky gibi bir cyborg varken adam Coca-Cola'yla neler neler yapıyor vesaire. Hani Egghead ya sen, senin sezonun oğlum. <laughs> Hani parlaması gerekirken parlamadı yani, ondan dolayı bak bakacağız. Robin de o Saul'la görüşmesi çok şey de bekliyorum. Hiçbir şey de beklemiyorum. Hani ne olabilir? Belki Saul aslında o arada olan bilgileri söylüyor olabilir. Ve Robin'in şu anki mevcut bilgisiyle özellikle Wano Kuni'den sonra belki harmanlayıp o bilinmeyen o sekiz yüz yıl önce ne oldu bittiğiyle alakalı ufaktan da olsa biraz da bilgi sahibi oluruz diye düşünüyorum. Demiş olduğum gibi yani bende mi sıkıntıydı, başka şeylerde mi? Yani Bilmiyorum ama kesin sorun odan zaten her zaman böyle e, zaman zaman chapter incelemelerde onu demişimdir e, zaten de hani o devler de işin içerisine girince ok, yani okunması biraz daha zor oluyor. Geçişler garipti. Yani narasyon yani e, ne, nasıl diyebilirim bunu? Storyboardların yerleştirme hizalarında bir karışıklık hissettim. Çok rahat okuyamadım yani her defasında iki üç kere bir döndüm. E belki de ben hani bilmiyorum, ben mi fazla fan değilim, ben mi alışamadım, ben ya yorgunken mi okudum onu da ben bilemiyorum, e, anlamadım. Bazı yorumlarda şunu da gördüm. Aslında Strong World filminden hayvanlar var. Orada da bir teori yapılabilir. Yani e, birçok yani aslında şey var. E, ne derler? Malzeme var. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani bu chapter'ı okuma konusunda hani benim kadar zorlandınız mı? Size de mi garip geldi? Hani ben mi referansları fazla iyi bilmiyorum ama çok hype'lanmadım yani. Bakacağız ne, ol, ne olup bittiğini. Ha, Loki karakterin yani karizması, tipi, her şey güzel. O karizma konusunda hiçbir sıkıntı yok. Ama demiş olduğum gibi özellikle Luffy'nin bu vurması hiç anlam veremedim. O kadar Luffy'ye yakıştırmadım ki ben bu durumu. Bakalım yani. Ee, bu, bu videonun da başlığı bu olur ha. Shanks baban mı yani? <laughs> Neyse, bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videolarda görüşürüz. E, gittikçe kalabalıklaşıyoruz. Ondan dolayı e, yani destekleriniz destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hani like atmanız, abone olmanız, yorum yapmanız, bunlar hepsi inanılmaz bu kanala bana çok faydası oluyor. Ee, takip edebilirsiniz. Zaten sürekli shortlar, videolar, canlı yayınlar da yapıyoruz. Ee, demiş olduğum gibi yani bu kanalda zaten içerikler devam edecek. Ve Dragon Ball ile kalın sizlere. Ciao diyorum.